Mahmut Erdal'la Türküler Özümüz devam ediyor.
Darı mansur eyle, duram divana, yargıla özümden piroy, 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 piroy. Sor beni, beni, sor beni, beni. Can feda eyledim candan canana, neden taşa tutar piroy, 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 piroy. Kör beni, beni, kör beni, beni. Neden taşa tutar piroy, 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 piroy. Kör beni, beni, kör beni, beni. Dostlar meclisinden sundular demi, bahrın deryasından yük çeker gemi. Yarenin yoldaşın acı sitemi, kurt oldu içimden piroy, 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 piroy.
Yer beni beni, yer beni beni. Bulut oldu içimden piroy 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 piroy. Yer beni beni, yer beni beni. Bahar seli gibi akıp çağladın, vefasız dostlara gönül bağladın. Gelen vurdu, giden vurdu ağladım. Figana düşürdü piroy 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 piroy. Zar beni beni, zar beni beni. Figana düşürdü piroy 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 piroy. Zar beni beni, zar beni beni.
Ben de çorbada tuzum bulunsun değil mi?
Çok güzel. Dillerine
Senin de
Ağzına sağlık.
sağlık.
Dilerine sağlık.
yüreğine sağlık. Evet. Kimlerle çalıştın daha çok? Kimlerle sen okudun?
Sağ olsunlar bir sürü dostlar e, emek verdiler. Erdal Erzincan, Şeyhmus Fidan e, aranje ve düzenlemelerde birlikte yaptılar.
Hı.
Bunun dışında e, Ertan Tekin, e, Barış Güney, Ufuk Şimşek gibi, Bülent Ay gibi dostlar da enstrümanlarıyla renk verdiler.
Evet. Evet.
E, Akarsu'dan iki deyiş okudum, Mulis Akarsu'dan. Necef Deryası Davut Sulari'den bir semah. Ee, Hacı Bayrak Usta'dan bir e, Ayrılık Zamanı adlı deyiş.
Evet.
Müslüm Sümbül'den, Haydar Acar'dan Levh-i Kalem okumuştum az önce. Haydar Acar'ın bir deyişiydi.
Evet. Şimdi Davutlar dinleyeceğiz senden.
Şimdi Ayrılık Zamanı'nı dinleyelim. Sırada o vardı.
Tamam. Kaç numara?
Hacı Bayrak Usta'dan olur mu? iki numara.
Tamam, olur, olur.
E, yedi numara. Albümde yedi numara.
Evet.
Dostun gül cemalin cennettir bana. Dostun gül cemalin cennettir bana. Ne çare ayrılık zamanı geldi, zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. İstemem ayrılmak senden sultanım. Gül cemale aşkım ile nalanım, yar yar nalanım. Çıkarma gönlünden dinim imanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi. Çıkarma gönülden dinim imanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi.
Kul fakirim aşık, aşka yanandır. Kul fakirim aşık, aşka yanandır. Hak erenler birbirinden kanandır. Yar yar kanandır. Dosta doymak olmaz, yar yar kanan erkandır. Ne çare ayrılık zamanı geldi. Dosta doymak olmaz, olmaz kanan erkandır. Ne çare ayrılık zamanı geldi.
Yüreğine sağlık, çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu kul hakkı dediğin şeymiş, saçlarını yol getir diyen adam mı?
Yok, Hacı Bayrak Usta, Kayseri Sarızlı yöresinde.
Bir Kul Fakir da Amasya Merzifon'da
Ha, bir de.
Hı hı.
Ha.
e, o yörede yaşamış.
Bir de bizim Sivas'ta varmış yani saçlarını yol getir.
Fakir mahlasını kullanan aşıklar var. <laughs> Yok.
<laughs> Yok, biz saç başı yoldurtmadık.
Tamam da işte o şeyi, o da kul, fakir mi?
<laughs>
Saçlarını yolup getireceğini elinden tutup getirse daha iyi değil mi?
He tabii tabii.
Yani niye böyle bir...
Evet, dönüyoruz.
<laughs>
Dertli Divani'nin albümüne, o zaman başka sizler kimlerle çalıştınız?
Duvaz İmam baştan da dedik ya, doksan beş yılında kaset olarak piyasaya çıkan bir albüm.
Hı, hı,
iki bin sekizde de iki bin sekizin Haziran'ında da C D olarak piyasaya çıkardık ama tabii yeniden okuduk.
hı. Tamam.
Arif Hoca'nın öncülüğünde bağlamalar Erdal Erzincan, vokallarda yine Muharrem Temiz, Tolga Sağ, Erdal Erzincan var.
Evet. Hmm.
Böyle bir arkadaşlarla bunu yeniden canlandırdık. Sound farklı, işte fa akorttan okuduk.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii. Ya Dertli Divani, ben şimdi, ben şimdi öyle bir şey ki burada bilgisayarlara bakıyorum.
Sıfır bir albüm oldu kısacası.
Adam bilgisayarından aklına ne gelir yapıyor ya. Bizim zamanımızda teybi koyulardı önümüze, vallahi diyorum ya. Grundig teypleri vardı, koyduk. Çalıp şey, ona plak yapıyorlardı ha. kırk beşlik plak.
En güzeli doğal olanı. Biz de olabildiğince zaten e, Teknik aletlerin hiçbir şekilde düzeltmelerine şey yapmadan biz doğal haliyle
Tabii tabii. Şimdi evet, evet. Evet.
Yeniden kayıt.
her şeyi o şekilde yeniden okuduk zaten.
Dertli Divani, ben bir şey anlatayım da. Bizim Çamşıhı dokuz pare köydür, bilir misiniz?
Hmm.
Birbirine akraba. Yani bir başından bir başı yaya kırk dakika, kırk dakika veya bile ben elli dakika yani.
Hı hı.
on dakika olanlar da var.
Hı hı.
Bir akrabamız vardı, Aşık Hüseyin derlerdi. Şimdi sazla yatar sazla kalkardı. Şöyle ufak bir saz vardı, yarma. Yalnız affedersin bir ufak köpek gözü ama şunu tutun ben geçem derdi. Korkardı yani. Derlerdi ki ya sen koskocaman adamsın. O ne ki ondan korkuyorsun aşık kadar köpek. Derdi ki ben onlardan korkmuyorum. Onun sesine büyükleri gelir benim parçalar. <laughs> Şimdi inanır mısın daha çok bizde kalırdı. Sabahın erken de kalkardı, yatağa sarınan yatıyor ya. Ahu direk direk göklere çıkmış. Hamda gördüm yine garip bülbülü. O ses var ya hala, o tını hala kulağımda yani. Gerçekten. Evet, sözü fazla uzatmayak. Dertli Divani neler diyecek bize.
Şimdi Duaz İmam e, Hazreti Muhammed'in soyundan gelen on iki imamların isimlerinin zikredildiği deyişlere Duaz İmam diyoruz.
Tabii, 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 tabii.
Yani on iki İmam duası anlamında açılımı.
Tabii.
Şimdi bu Duaz İmam albümümüzden e, ikinci eserimiz olan Miraçlama, Semah ve Tevhid bağlantılı olarak bin sekiz yüz on bir bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılları arasında yaşayan Feyzullah Çelebi'den Miraçlama, e, son Semah bölümünde de yine e, bin dokuz yüz yirmi sekizde Hakk'a yürüyen Hüseyin Feyzi Çelebi'ye ait olan eserle noktalayacağız.
Hı. Hı.
yüz yılı aşkın bir süredir Urfa Kısas, Sırrın ve Akpınar yöresinde, köylerinde bu e, miraçlama, semah ve tevhid bu haliyle okunuyor, hala okunuyor ve okunmaya devam edecek. E, karınca kararınca sözlerin daha anlaşılır hale gelmesi için miraç konusunda, semah konusunda, deyişler konusunda hem İngilizce hem Türkçe açıklamalı bilgiler ve eser sahiplerinin, kaynak olan yörenin hepsinin isimlerini ayrı ayrı zikrettim. E, görüntüler, fotoğraflar koyduk. Böyle bir şey yaptık. Şimdi miraçlama, semah ve tevhid okuyalım o zaman.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Miraç okudu Cebrail, Muhammed Mustafa Mahi. Hak emrine oldu kail, eyledi hem azmi rahi, eyledi azmi rahi. Gayipten yandı bir çırak, çünkü yakın oldu Irak. Cebrail getirdi Burak, bindi ol Habibullahı, bindi ol Habibullahı. Burak adem bastı arşe, erişti fevkile ferşe. Hak kadirdir cümle işe, eyledi bu gez nigahı, eyledi gez nigahı. Bir nida erişti haktan, ya Muhammed'in Burak'tan. Göz kamaşır şererin aktan, müminlerin kıblegahı, müminlerin kıblegahı. Yolda ıras geldi bir şiir, ya nedir bu işe tedbir? Hatemini ağzına ver, sundu iki cihan şahı, sundu iki cihan şahı. Çıktı sidrel müntehaya, erişti ila nihaya.